Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün benden çok istediğiniz bir videoyu çekeceğim sizlere. O da cilt bakımını nasıl yapıyorum? Hatırlarsanız bundan birkaç video önce cilt bakımıyla çok fazla içli dışlı olmadığımı anlatmıştım zaten. O yüzden çok fazla gösterecek ürünüm yok. Sadece bana iyi gelen, benim cilt tipime uygun şeyleri göstereceğim sizlere. Yani çok büyük bir rutin beklemeyin <laughs> benden. Çünkü yok yani. Öyle bir rutinim halen yok. Öyle bir şey oluşturmadım daha kendim için. Ama ileriki zamanlarda bunlara da daha çok ağırlık vereceğimi düşünüyorum. Şimdilik göstereceğim ürünler ve şu an için kullandığım ürünler zaten bana yeterli oluyor. Çok fazla cilt sorunum yok açıkçası. Bu son birkaç aydır yüzümde böyle buralarda falan sivilceler çıkıyor ama çok kötü durumda değilim. Yani cilt sorunum çok fazla yok aslında. Ergenlik döneminde de dediğim gibi hani çok fazla bir sivilcelenme olmuyordu bende. O yüzden bu konuda şanslıyım diye düşünüyorum. Yani göstereceğim ürünler benim cilt tipime uygun. Siz bunları almadan önce bence birisine danışın. Bu konuda gerçekten bilgisi olan bir insana danışın. Hani kendi cilt tipinize göre ürünler alın. Dediğim gibi bunlar bana çok iyi geliyor. O yüzden bana benzer ciltler varsa bunları kullanabilir. Umarım çok faydalı bir video olur. Ürünleri tabii ki de şimdi yüzüme sürmeyeceğim. Makyaj yaptım ve birazdan dışarı çıkacağım. O yüzden hemen elimde gösterip sizlere anlatacağım. Nasıl yaptığımı, nasıl kullandığımı, faydasını görüyor muyum vesaire. Bunları size aktaracağım. Göstererek tabii ki de hani denemeli bir şekilde değil. Dediğim gibi. Ve kullandığım ilk ürünü hemen sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu ürünü zaten biliyorsunuzdur çünkü birkaç video öncesinden bir vlogumda bunu göstermiştim sizlere. Çok memnun kaldığım bir tonik. O da bu La Roche-Posay'in Effaclar diye geçen toniği. Açıklama kısmına komple ismini yazacağım. Şu an doğru okudum mu onu bile <laughs> bilmiyorum. Ama gerçekten çok memnunum. Bunu nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Bunu bir pamuğun üzerine döküp sabahları komple tüm yüzüme uyguluyorum. Böyle sürüyorum ve bekletiyorum. Yani su gibi bir şey zaten. Çok fazla kullanmayın yoksa sivilce yapar. Bazı insanlar bunu günde 2 kez kullanıyor ama ben günde 2 kez kullandığım zaman bende sivilce yapıyor. Az kullandığınız zaman müthiş ötesi bir şekilde cildinizi temizliyor diyebilirim. Yani gözeneklerinizi açıyor, gözeneklerinizi temizliyor. Sivilceleriniz varsa gerçekten bunu bıkmadan mesela 2-3 hafta kullanırsanız sivilceleriniz de azalacaktır.
Bunu
Mesela şu bölgemde akne falan vardı. Onlar bayağı azaldı.
dediğim gibi diyebilirim.
Bunu sabahları kullanıyorum veya cilt bakımı yapmadan önce Bununla yüzümü temizliyorum, gözeneklerimi açıyorum ki diğer ürünler daha iyi gözenekleri temizleyebilsin diye. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Severek kullandığım bir ürün. Ardından kullandığım bir maske var. Bu maske gerçekten cildinizi tertemiz yapıyor. Yani gözeneklerinizi açıyor, gözeneklerinize kadar temizliyor diyebilirim. O da Glamglow'un SUPERMUD isimli bu maskesi. Bunu birkaç aydır kullanıyorum ve bayağı oldu diyebilirim ve çok memnunum. Kesinlikle birkaç kutusunu daha alacağım. Bakın dibinde kalmış sadece kullandığım bir maske.
Severek
Bunu da haftada 2-3 kez kullanıyorum. Çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
çok
Dediğim gibi 2-3 haftada bir diyorum. Haftada 2-3 kez bunu kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanmayın çünkü zararlı arkadaşlar. Baya böyle bir cildi temizleyen içerikler olduğu için çok fazla cildinize iyi gelmeyecektir. Ama haftada 2-3 kez bence gayet iyi. Yani kullanabilirsiniz ama 2-3'ü geçmesin. Benden size bir tavsiye. Ben kullandığım zaman yüzüm biraz kızarıyor. O yüzden bence bunu da almadan önce bir böyle cilt bakımıyla çok içi dışlı olan bir insana sorun. Hani benim cilt tipime uygun olur mu diye. Yani alerjim yok.
yani
Buna karşı bir alerjim yok. Sonradan yüzüm kaşınmıyor. Sadece çok derinden temizlik yaptığı için biraz kızarıyor dediğim gibi. Ayrıca siyah noktaları da temizliyor. Yani sivilce izlerini vesaire siyah noktalarını çok güzel temizliyor. Baya böyle yüzünüzdeki kiri alıyor diyebilirim. O yüzden bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi çok fazla hassas bir cildiniz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Herkes farklı yorumluyor bu maskeyi. Bazıları gerçekten hiç işe yaramıyor diyor. Bazıları çok memnun kalıyor. Ben de açıkçası memnun kalan insanlardanım. Yani denedim, birkaç aydır kullanıyorum. Bir videomda zaten kullanmıştım, göstermiştim de hatta. Güzel temizliyor yani, hakkını <laughs> yememek lazım. Ve benim haftada 1-2 kez de olsa severek kullandığım bir maske daha var. O da Glamglow'un şu mor kutuda olan maskesi. Açıklama kısmına zaten komple tüm ismini ekleyeceğim. Bu maskeden de bayağı memnunum diyebilirim. Bu maske ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, yüzü bence bana göre nemlendiriyor ve çok güzel ışıl ışıl bir şey bırakıyor, bir iz bırakıyor. Rengi beyaz ama yüzünüze sürdüğünüz zaman ışıl ışıl Çok güzel bir maskeye dönüşüyor. Onunla da çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu maske tam Instagram'a fotoğraf çekip atmalık bir maske. Ama dediğim gibi sadece Instagram için değil, kendimiz için alıyoruz bu maskeyi. Bu maske gerçekten yüzünüzü parlatıyor ve güzel bir parlaklık bırakıyor yüzünüzde. Buna da bakın derim. Sizi bilmem arkadaşlar ama benim kışları gerçekten cildim kötü oluyor. Yani kötü oluyor derken sivilcelenmiyor ama çok kuruyor ve kabuk atıyor. O yüzden şöyle iki tane maske daha var göstermek istediğim. Bunlar nem maskesi. Yani yüzünüz nemsizse, çok kuruysa bu maskeleri kullanabilirsiniz. Hele ki şu maske gerçekten çok fazla nem veriyor. Buna bakın derim. O da Garnier'in Hydra Bomb isimli maskesi. Bu böyle sürmeniz için değil de daha çok böyle şey tarzında, yani böyle yüzünüze koyabileceğiniz bir maske. Aynı şekilde bu da çok yararlı bir şey. Buna da bakın. Bu biraz daha pahalı dediğim gibi. Bu daha ucuzu. Bütün isimleri vesaire açıklama kısmına ekleyeceğim. Ama dediğim gibi yüzünüzde çok fazla bir nem eksikliği varsa bunları tavsiye ediyorum. Ve son olaraktan size her zaman kullandığım bir nemlendiricimi göstermek istiyorum. Sadece cilt bakımı yaptıktan sonra kullanmıyorum bunu. Makyaj yapmadan önce de kullanıyorum. Biliyorsunuz ki makyaj yapmadan önce yüzümüzü nemlendirmemiz gerekiyor. O da Embryolesse'in şu Le Crème Concentrée isimli nemlendiricisini gerçekten çok severek kullanıyorum. Bu kaçıncı paket, kaçıncı sipariş verişim bilmiyorum ama bakın bu bile bunu bile yarıladım. Çok memnunum arkadaşlar. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Makyajınız çok farklı duracaktır bunu kullandıktan sonra. Ve aşırı kuru bir cildiniz varsa gerçekten kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel nem veriyor. Asla yağlandırmıyor. Müthiş bir şey. Fiyat olaraktan biraz pahalı olabilir bir nemlendirici için. Ama her kuruşu değiyor. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Buna bakın derim. Öyle. Uygun fiyatlı bir maske daha göstermek istedim arkadaşlar. Bu Türkiye'de satılıyor mu hiç bilmiyorum. Bu Schaebens markasından Totes Meer Maske. Totes Meer Schlamm Maske. Bu da sivilce ve siyah noktalar için birebir. Zaten bu maskeleri kullanmadan önce bu maskeyi hep kullanıyordum. Bunun bir tane peelingi de var. Bu maskeyi kullanıp ardından peelingini kullanıyordum. Çok memnun kaldığım bir maske ama şunda şöyle bir sorun var. Bu paketi açtığınız zaman artık maskeyi komple kullanmanız gerekiyor ve içerisinde baya bir ürün var.
O yüzden bir kötü yanı o bence. Hani çok fazla ürün olduğu için yarısından biraz azı çöpe gidiyor. Tabii arkadaşınız varsa direkt yanınızda ona da sürebilirsiniz. Ama yalnız cilt bakımı yapıyorsanız diğer kısmı çöpe gidiyor arkadaşlar. Her neyse, çok memnun kaldığım bir maske. Dediğim gibi ilk aldığım maskeler Schaebens markasındandı. Türkiye'de var mı dediğim gibi bilmiyorum ama ismini, ürünün ismini tekrardan açıklama kısmına ekleyeceğim. Belki vardır, belki bir yerden bulup sipariş verebilirsiniz ama Almanya'dan beni takip eden insanlar biliyordur bu markanın ne kadar iyi olduğunu. Çok uygun fiyatlı bir de. O yüzden buna da bakın. Ve geldik bir videonun daha sonuna arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bu arada kanalımda yeniyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Bu benim için destek amaçlı çok önemli. Çekmemi istediğiniz videolar varsa bunu yorum kısmına yazabilirsiniz. Severek onları da çekeceğim. Yani çekerim. <laughs> Öyle. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.